Selamun aleyküm kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağ, sol, sağ, sol. Arkadaşlar beş tane star hediyesi açacağız. Aga be, bir şey çıkmadı. Sağ, sol, sağ. Arkadaşlar sizin şansınıza sağ. Destansı. Hadi be efsanevi. Hadi bir kostüm ver. Hadi be. Aga be. Sağ, sol, sağ, sol. Aga be, güzel bir şey verseydi iyi olabilir. Sol, sağ, sol, böyle, böyle. Bir şey çık lütfen. Sağ, sol, sağ. Sizin için aga be, hadi ya. Güzel bir şey ver lütfen. Vermedi. Arkadaşlar beş tane star hediyesi açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Size ne çıktı arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aa, bonus altı yüz puan verecekmiş yarın altın. Güzel. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Size neler neler veriyor mesela, ne verecek mesela. Kulübümüze, kulübümüze gelenlere hoş geldiniz. Ee, yeni gelenlere de hoş geldiniz. otuz bin. Hoş geldin kardeşim. Yeni gelenlere hoş geldiniz kardeşlerim. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz kulübe. Herkesi bekliyorum. Kulübe gelebilirsiniz kardeşlerim. Hemen kıdemli üyeymiş. Kıdemli üye, kıdemli üye, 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 üye. Şimdi arkadaşlar iki kişilik yerimiz var. Gelmek isteyenler gelebilir. Herkesi bekliyoruz kulübe. Aktif olanları da herkesi bekleriz. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz dostlar kulübümüze. Ee, şartlarım sadece kanala abone olmak. Beni eklemek istiyorsunuz. Şartlarım kanala abone olmak, yorum yapmak, beğeni atmak arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Bütün bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Bugün ne oynayacağız arkadaşlar? Bugün ne oynayalım? Ee, bugün şey oynayacağız ya. Edgar'ı bayağıdır oynamıyorum. Edgar için kostüm mü alsam yok. Param yok. Kostüm alamam. Şimdi ne oynayabiliriz ki? Hmm, ne oynasak arkadaşlar? Bunu oynayalım. Bu çok güzel sarıyor bak. Neydi bunun isim, karakterin ismi? Daryl. Daryl oynayacağız arkadaşlar. Serice bir Daryl oynayalım. Daryl'ın kostümü var mı başka bir? Daryl yok. Keşke olsa. Devam edelim. Hızlıca kupamızı da kasacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Hı hı. Devam edelim arkadaşlar. Hızlıca devam edeceğiz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Hemen devam ediyoruz. Ölmeyelim arkadaşlar. Devam devam devam. Devam edelim arkadaşlar. Serice. Adam dönüyor baksana arkadaşlar. Hızlıca alalım. Aldık mı yükleri? Aldıktan sonra. Tamam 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 tamam. Tamam kardeşim. Şimdi alalım hızlıca, çıkıyoruz buraya. Adam yükleri almış. Spike, Sky, Spike var. Spike çok sıkıntı. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Hayır be. Kaç dostum, kaç kaç, öleceksin öleceksin. Bu arkadaş çok feci ya. Oynamıyor ki. Karşı takım da çok feci. Bu, e, bu karakter oynanmaz. Rütbesi çok yüksek. Ne yapayım?
Ne oynayalım? Ee, bugün Rico oynayabilirim arkadaşlar ya. Birazcık Rico oynayacağız. Rico takılacağız. Rico takılırsak bir tık daha iyi olabilir arkadaşlar. Serice devam edelim bakalım arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de hemen devam ediyoruz. Rico'muzu da kasacağız. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz kardeşlerim? Ve arkadaşlar e, hangi karakteri çok seviyorsunuz Brawl Stars'ta? Ve arkadaşlar uzun videolarımızı izlemiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Shorts izliyorsunuz. dört yüz kişi, dört beş yüz kişi izliyor. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Bir de normal videolarımızı izlerseniz çok sevinirim. Atla, atlatmadan şu videolarımızı izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Videoları atlatmadan izleyin arkadaşlar. Bence güzel bir şey içerik yapıyorum arkadaşlar. Uğraşıyoruz. Emek veriyoruz. Arkadaşlar yani komple izleyin videoları. on dakikadan bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız? İndireceğiz. İndir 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 indir. Keseceğiz diğerlerinde. Kesiyoruz. Hop hop. İndirdik arkadaşlar. Diğerini de indirdik. Çok iyi. İndirdikten sonra hadi hadi vurun. Vur onu. Vurursan çok iyi olur arkadaşlar. Devam. Kaç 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 kaç. Onu, hayır ölme, sakın ölme. Helal helal helal. Aldın onu. Aldın aldın. Diğerini indirirsek çok iyi. Sakın ölme. Sakın ölme kardeşim. Alacağız onları da. Dal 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 dal. Hızlıca. Nerede o? Hızlıca dalalım arkadaşlar. Hızlıca hop hop hop. Vuralım onları. Kaç kaç kaç. Bence kaç dostum. Öleceksin yoksa. Öleceksin yani. Hemen indirirsek çok iyi olur. Bu karakter bende de var. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bu hesabı kasacağız güzel bir şekilde. Devam devam. Alırsak çok iyi olur. Hadi bakalım, indirdik mi indirdik. İndirdik. Hop hop. İndirdikten sonra vur onu. İndireceğiz kardeşim. Helal sana. Helal olsun. Aldık. Birinci winimizi aldık. Hop. beş yüz puan geldi buradan. Sağ, sol, sağ, sol. Destans hadi. Kostüm ver artık. Hadi bakalım. Aga be, iki yüz altın verdi. Şansımıza. beş yüz de buradan gelecek. Hop. Buradan da beş yüz gelecek. Buradan da öyle. Oradan da otuz taş desek. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca puanlarımızı da alalım arkadaşlar. Hemen şöyle aldık mı? Bayağı aldık. Aldıktan sonra hmm, devam ediyoruz kupamızı kasmaya. Kasmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Ee, arkadaşlar sizin en sevdiğiniz şey ne? Mesela efsane olarak ne arkadaşlar? Hangi karakteri efsane olarak çok fazla seviyorsunuz? Devam edelim arkadaşlar hızlıca. Devam ettikten sonra hemen ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hemen devam ediyoruz. Hızlıca alalım. Aldıktan sonra hemen şöyle yapalım. Hızlıca alıyoruz. Aldık. Öldüreceğiz kardeşlerim. Devam edeceğiz. Hızlıca ölmeyelim. Diğerini de indirelim. Hayır be. Rakipler çok feci oynuyor.
Harbiden bu karakter denk geliyor, oynamıyor. Alacağız. Hadi bakalım. İndirirsek de çok iyi olur arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Hemen devam. Alırsak çok iyi olur arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen serice alırsak da çok iyi olur. Hadi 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 alırsak çok iyi. Ölmeyelim. Ölmeyelim kardeşlerim. Hızlıca hızlıca alırsak çok iyi olalım arkadaşlar. Ölmeyelim. Hayır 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 hayır. Çok feci. Hadi. Aga be. Harbiden çok feci oynadı. Artı dört daha aldım kupa. Fena değil arkadaşlar. Fena değil. Böyle on beş K kupa kazacağız. on beş yani on beş K yaparız. Sonra ne kalmış? Gizemli. on beş K'da gizemli yapıyormuşuz. Hemen yapalım arkadaşlar. Hızlıca kupamızı kasalım. Rico'ya birazcık seviye atlatalım ya. Hadi bakalım. Rico'yu da açtık. Yani Rico'yu da açtık. Güzel bir şekilde yedi seviye yaptık. Rico en sevdiğim karakterlerden biri. Hemen şöyle kalp atalım Rico'ya. Hadi bakalım yedi seviye bir şekilde Rico oynayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Devam devam devam. Bakalım alacağız da indireceğiz de rakipleri. İndirmeden önce bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapacağız. İndireceğiz arkadaşlar hızlıca. Ölmeyeceğiz de. Devam edelim. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar hızlıca. Hemen indirdikten sonra hemen alacağız arkadaşlar. Hızlıca ölmeyelim. Rakipler çok feci. İndirirsek çok iyi olur arkadaşlar. Hop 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 hop. Hızlıca alalım. Aldıktan sonra hemen şöyle yapalım. İndirdik mi indirdik. İndirdikten sonra hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Hemen ultiyi bastık mı bastık. Kaçacağım bir yer kalmadı. Canımı doldurursak feci. Canımı doldururuz. Hemen şöyle yaparız. Hemen böyle. Hayır be. Sakın gitme üstüne. Alırız alırız. Bekle bekle bekle. Üstüne sakın gideyim deme. Kesemezsin onu. Kesemezsin. Dedim. Kesemezsin diye. Bot işte oynamayı bilmiyor kardeşim. Bot demek istemiyorum da yani. Kötü oynuyorsun kardeşim. <laughs> Rakip çok sıkıntılı arkadaşlar. E, bot dediğimde kusura bakmayın. Adam şey yapıyor ya. Oynayamıyor, ne yapayım? Kötü oynuyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Adam gibi oynasa ölmeden saldırıyor. Bekle az, beklesen ölüyor mu yani maçı bitireceğim diye. Şimdi arkadaşlar hızlıca devam ediyoruz. Hemen indirirsek de çok iyi olacak. Arkadaşlar o korku oyunu var. O korku oyunu da çekeceğim. Efsane o korku oyunu. Mesela konuştuğumuz zaman diyelim çok konuşursak sesimize yaratıklar gelecek. Hatta test ederiz yani canavar geliyor mu gelmiyor mu diye arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım hızlıca. Hayır be. Çok üstüne atladım çünkü adamın, öldük. Ama iyi bir şekilde kastık arkadaşlar. Fena değildi. Rico oynadık bugün arkadaşlar. Dükkana özel ne gelmiş mesela?
Battle Pass çok pahalı arkadaşlar. Hiç uğraşmadım. Hmm, devam edelim arkadaşlar. Hızlıca devam ettikten sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen böyle yapalım. Ölmeyelim. Hemen devam ediyoruz. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakıyorum burada bir şey yok. Bakalım. Oo, baksana arkadaşlar, ödül gibi bir şey gelecek. Baksana. bin altın. Ne yani video diyor, daha fazla için diyor. Video buralarda daha fazla. beş tane star hediyesi günlük galiba bin altın. üç tane hediye. Sonrası bu. Bir tane ödül yazıyor. Player Friends diyor. Ne demek bu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Abone, like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Ee, şartlarım, benim kanalıma abone olun, yorum yapın, bütün bildirimleri iz- açın ve on dakikalık videolarımızı izlemeyi unutmayın. Uzun videolarımızı, kısa videolarımızı izleyin, uzun videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.